Temennimiz odur ki en kısa zamanda Ramazan Bayramı'ndan sonra Şuşa'yı ziyaret etmek suretiyle kardeşimizle birlikte Şuşa'da inşallah yeni bir bayram yaşayalım. Dağlık Karabağ ana vatanla tekrar kucaklaşmıştır. Hiçbir zaman bizler Hocalı katliamını bir kenara koyamayız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Konseyi Liderler Zirvesi'ne katıldı. Erdoğan, Ramazan Bayramı'ndan sonra Ermenistan işgalinden kurtarılan Şuşa'yı ziyaret edeceğini açıkladı. Erdoğan, Dağlık Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan'ın yanında olan Batı'ya bir kez daha mesaj vererek Azerbaycan'a destek açıklaması yaptı. Konuşmasında Kıbrıs Türklerini de unutmayan Erdoğan, Kıbrıs Türkleriyle dayanışma sergilememiz kardeşliğimizin gereğidir. Güç birliği yaparak Kıbrıslı Türkleri de hak ettikleri yere getireceğiz dedi. Video konferans yöntemiyle gerçekleşen toplantıda konuşan İlham Aliyev ise Dağlık Karabağ'da yaşanan savaşla ilgili bilgi verdi. Aliyev, Azerbaycan'ın uluslararası toplum tarafından tanınan topraklarının yaklaşık 30 yıl Ermenistan tarafından işgal altında tutulduğunu, 1 milyondan fazla Azerbaycanlının ana vatanlarından çıkarılarak mülteci durumuna düştüğünü hatırlattı. Uluslararası kuruluşların Azerbaycan'ın tutumunu desteklediğini fakat bu desteğin pratik hayatta o kadar da büyük önem taşımadığını belirten Aliyev, çözüm için kurulan Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT Minsk grubunun faaliyetinin de sonuç doğurmadığını kaydetti. Aliyev, Minsk grubunun elde ettiği sonuç sıfıra eşitti. Minsk grubu eş başkanları dünyanın önde gelen ülkeleri, nükleer devletleri ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleridir. Elbette Ermenistan'a işgal nedeniyle üzerine ciddi bir baskı yapılsaydı ve Azerbaycan'ın talepleri dikkate alınarak yaptırımlar uygulansaydı, mesele barışçıl bir şekilde uzun zaman önce çözülebilirdi. Fakat maalesef bu olmadı. Tam aksine sorunun dondurulması yönünde adımlar atıldı. Ermenistan müzakerelerden imtina etti diye konuştu. Ermenistan'ın provokasyonları üzerine operasyon başlatarak yürüttükleri 44 günlük savaşın Azerbaycan'ın tam zaferiyle sonuçlandığını vurgulayan Aliyev, Ermenistan'ın yenilgisini kabul eden belgeyi imzalamak zorunda kaldığını hatırlattı. Aliyev, 10 Kasım 2020'de Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan olarak üçlü bildiriye imza attıklarını belirterek, böylece sorun askeri ve politik yollarla çözüldü. Dağlık Karabağ sorununun çözüldüğünü artık eminlikle söyleyebiliriz. Şu anda Dağlık Karabağ adında herhangi bir bölgesel birim bulunmamaktadır. Azerbaycan bu sorunu çözdü. Tarihi bir zafer kazandı ve tahrip olmuş bölgelerde yeniden imar çalışmalarına başladı ifadelerini kullandı.
Savaş döneminde kendilerine Türkiye'den verilen desteklerden de bahseden Aliyev şunları söyledi. Sevgili kardeşim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, savaşın başladığı 27 Eylül günü Azerbaycan'a desteğini açıkça ifade etti. Bu siyasi ve manevi destek çok önemliydi. Sevgili kardeşim, Azerbaycan'ın yalnız olmadığını, Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında olduğunu söyledi. Bu çok ciddi bir mesajdı. Bu başarılı bir karşı saldırı gerçekleştirmemizi sağladı. Herhangi bir dış gücün bize müdahale etmesini önledi. Herhangi bir dış müdahale olmazsa Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ sorununu kısa sürede çözebileceğini söylüyordum. Öyle de oldu. Kardeş Türkiye'ye ve değerli Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a derin şükranlarımı sunuyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve diğer Türk yetkililerin savaş sırasında ve çeşitli zamanlarda yaptığı çok sayıda açıklama, sorunun çözümünde önemli rol oynadı. Şuşa'nın kurtuluşu için beni ve Azerbaycan halkını ilk tebrik eden Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu. Aliyev, Türk Konseyi'nin de savaşın başlamasından bir gün sonra Azerbaycan'ı destekleyen bildiri yayımladığını hatırlatarak teşekkür etti. Savaşın bittiğini, sorunun tarihte kaldığını söyleyen Aliyev şunları da dile getirdi. Yeni fırsatlar oluştu. Bunların arasında en önemlisi ulaştırma fırsatlarıdır. Bugün Zengezur koridoru üzerinde aktif şekilde çalışıyoruz. Bir zamanlar Zengezur'un Azerbaycan'dan koparılarak Ermenistan'a birleştirilmesi Türk dünyasını coğrafi olarak parçalamıştı. Haritaya bakarsak sanki vücudumuza hançer saplanmış, Türk dünyası parçalanmıştır. Tarihi Azerbaycan toprağı olan Zengezur şimdi Türk dünyasının birleştirici rolünü oynayacak. Çünkü Zengezur'dan geçen ulaşım, iletişim ve altyapı projeleri tüm Türk dünyasını birleştirecek ve Ermenistan dahil diğer ülkeler için ek fırsatlar oluşturacaktır. Ermenistan'ın şu anda müttefiki Rusya ile demiryolu bağlantısı bulunmamaktadır. Bu demiryolu bağlantısı Azerbaycan topraklarından kurulabilir. Ermenistan'ın komşusu İran'la demiryolu bağlantısı yoktur. Bu demiryolu Nahçıvan üstünden sağlanabilir. Azerbaycan, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti üstünden Türkiye'ye bağlanıyor. Orta Asya Avrupa ile bağlanıyor. Yani yeni bir ulaşım koridoru oluşuyor. Azerbaycan bu işe çoktan başladı. Ortak ülkelerinde bu fırsatı kullanacağına eminim. Son dönemde yaşanan Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'dan bahsetmemeye başladık. Şimdi gelin bir de Ermenistan tarafına inelim. Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan, Rus Barış Gücü Birliklerinin Dağlık Karabağ'da mümkün olduğunca uzun kalmalarını umduklarını ve barış gücünün istikrar anlamına geldiğini söyledi. Ermenistan Devlet Televizyonu Pervıy kanala konuşan Grigoryan, "Görevimiz barış gücü birliklerinin Dağlık Karabağ'da daha uzun kalmaları için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmak. Barış gücünün çok daha uzun kalacağına dair öngörüde bulunma imkanı sunan emareler mevcut" dedi.
Söz konusu emarelerin Karabağ'da inşa edilen altyapı tesisleriyle küresel süreçte olduğunu kaydeden Grigoryan, uzun vadeli görevlerimizi nasıl yerine getireceğimizi anlamaya çalışıyoruz. Uzun vadeli görevleri yerine getirmek için ana ön koşullardan biri barış gücünün kalmaya devam etmesi. Bu bizim için çok önemli, ifadelerini kullandı. Grigoryan, güvenlik konusunda istikrarın sağlanması için buna ihtiyaç olduğunu kaydederek, barış gücünün varlığı istikrar anlamına geliyor. Barış gücü bölgede güvenliği sağlamaya çalışıyorsa biz de bu doğrultuda çalışmalıyız. En iyi seçenek bu, diye ekledi. Grigoryan, barış gücünün bölgeden ayrılması durumunda Erivan'ın ne yapacağı sorusu karşısındaysa bu durumda yeni çözümler üzerine düşünmemiz gerekecek yanıtını verdi. Bu arada Dağlık Karabağ Savaşı'nda alınan ağır yenilgi sonrası erken seçim kararı alan Ermenistan'da aylardır görevi bırakması talep edilen Paşinyan istifa kararı aldı. Ülkede muhalefetin savaş yenilgisi sonrası aylardır başlayan istifa çağrıları yanıt buldu. 20 Haziran'da sandığa gidileceğini daha önce duyuran Paşinyan, Nisan ayında istifa edeceğini açıkladı. Rus medyasına konuşan Paşinyan, Nisan ayında erken seçim için istifa edeceğim. Bu dönemde başbakan vekilliğini sürdüreceğim dedi. Ermenistan ordusu Şubat ayında Başbakan Nikol Paşinyan ve hükümetin istifasını istedi. Paşinyan ise ülkede darbe girişimi olduğunu söyledi. Genelkurmay Başkanı'nı görevden aldığını açıklamıştı. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan ise Genelkurmay Başkanı'nın görevden alınmasıyla ilgili belgeyi imzalamamıştı. Geçtiğimiz günlerde muhalefetle bir görüşme gerçekleştiren Paşinyan, görüşme sonrası alınan erken seçim kararını duyurmuştu. Paşinyan, Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Benim Adımım Partisi ve Aydınlanmış Ermenistan Partisi ile yaptığımız istişareleri de göz önünde bulundurduğumuzda Ermenistan'da erken parlamento seçimine 20 Haziran'da gidilecek ifadesini kullanmıştı. Ermenistan Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan ve üst düzey komutanlar 25 Şubat'ta Başbakan Paşinyan'ı istifaya çağıran bir bildiriye imza atarak Paşinyan'a muhtıra vermişti. Paşinyan hemen Genelkurmay Başkanı Gasparyan'ı görevden aldığını duyurmuştu. Muhalefet yanlısı tutum sergileyen Cumhurbaşkanı Sarkisyan, Gasparyan'ın görevden alınmasına ilişkin kararnameyi imzalamamıştı. Paşinyan, ordu komutanlarının kendisine yönelik istifa çağrılarını darbe girişimi olarak nitelendirmişti. 25 Şubat'ta Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan ve diğer subaylar Paşinyan hükümetine muhtıra vererek Başbakan Paşinyan'dan istifa etmesini talep etmişti. Bu arada videonun başında bahsettiğim ve Erdoğan'ın da katıldığı Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi Türk Konseyi'nce çevrim içi düzenlenen Türk Konseyi Devlet Başkanları Zirvesi'nin sonuç bildirisi yayımlandı.
Bildiride toplantının Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Kasım Komart Tokayev başkanlığında Kazakistan Cumhuriyeti 1. Cumhurbaşkanı Elbaşı ve Türk Konseyi'nin Onursal Başkanı Nursultan Nazarbayev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbangulu Berdimuhamedov, Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın yanı sıra Türk Konseyi Genel Sekreteri Bagdat Amreyev'in katılımlarıyla gerçekleştirildiği kaydedildi. Türk Konseyi Devlet Başkanları, ilkbahar ekinoksunu müjdeleyen, doğanın yenilenmesini ve yeni bir hayatın başlangıcını simgeleyen Nevruz Bayramı'nı kutladı.